Galatasaray, Puma ile yaptığı forma sponsorluk sözleşmesinin 2036'ya kadar uzatıldığını açıkladı. 10 yıl için 83 milyon euro karşılığında anlaşma sağlandı. Ayrıca anlaşmada 14,5 milyon euroluk başarı bonusu elde edilebileceği duyuruldu. Yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı: Şirketimiz ile Puma Spor Giyim Sanayi ve Tic. A.Ş., Puma, arasında imzalanan ve 20 Kasım 2023 tarihinde KAP'ta ilan edilen sponsorluk sözleşmesinin tadil edilmesi için ek protokol imzalanmıştır. Ek protokol uyarınca, sözleşmenin süresi 2035 ila 2036, 5+5, futbol sezonu sonuna kadar uzatılmıştır. Bu kapsamda, ana sözleşme uyarınca, şirketimize ödenecek toplam net 25 000 000 euro tutarlı sabit ödeme, 10-10, futbol sezonu için 83 000 000 euro olarak revize edilmiştir. Bununla birlikte, şarta bağlı başarı koşullarının gerçekleşmesi durumunda 14 500 bin euroya kadar başarı bonusu elde edilebilecektir. Dursun Özbek. Bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek sponsorluk töreninde açıklamalarda bulundu. Özbek'in açıklamalarından öne çıkanlar, Galatasaray Spor Kulübü olarak güçlü bir ortaklığı ve değerli bir dostluğu ve sürdürebilir ortaklığı pekiştiriyoruz. Galatasaray geleceğe emin adımlarla yürürken, yanında bir dünya markası olduğunu gösteren önemli bir anlaşmadır. Galatasaray uluslararası alanda Türkiye'nin en güçlü temsilcisidir. Bildiğiniz gibi son 3 sezonun şampiyonu Galatasaray. Hedeflerimize ulaştık. Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde başarı çıtasını yukarı çekmek var. Liverpool ve Bodo Glimt maçlarını izlediniz. Taraftarın coşkusunu ve desteğini gördünüz. Takımın inanmışlığını da gördünüz. Fazla bir şey söyleme gerek kalmadan Galatasaray'ın inancı ortadadır. Taraftarımız bizi aynı şekilde desteklesin. Bu yolda yürümeye devam edeceğiz.